Bana ne aldılar acaba? Dur şu poşetleri bir koklayayım. Bakıyorum. Sanki bu ilgimi çekecek gibi. Buna bakıyorum. Yok. Bu ilgimi çekmedi. Bana niye bir şey almadınız anne? İlgimi çekecek bir şeyler almamışsınız anne. Beğenmedim. Neyse, başka bir şeylere bakayım. Şimdi babam bir posta daha getirdi. Bunları da kontrol ediyorum. Bunu beğenmedim. Bunda ekşi bir koku var. Bunda da acı bir koku var. Beğenmedim. Bundan mis kokular geliyor sanki. Sıcak da biraz sanki. Yok, beğenmedim. Benlik bir şeyler yok. Ben gideyim oyuncaklarımla oynayayım.